İyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Kalafat T V muhabiri Selim. Bu akşam McDonald's'tan biliyorum. Yeni bir kampanyamız var. Premium Coffee. İşte gördüğünüz bu kahve. Fiyatı da çok uygun. iki nokta yetmiş beş lira. Mutlaka içmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi yeni bir kampanyayla arkadaşım Serdar'a veriyorum sözü. Serdar, söz sende.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Ben kameramanınız Serdar. Bu sefer önünüzde olmayı tercih ediyorum. Ee, evet, McDonald's'ın yeni bir ürününden bahsedeceğim. Şu an Selim arkadaşımızın bahsettiği gibi. Neydi bu kafenin?
Premium. Devam devam. Premium Coffee. Premium abi. <laughs> Premium kafe. Yanında tatlısıyla beraber. İşte bunu seviyoruz. McDonald's gibisi yok. <laughs>